Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün sizlerle BlueStacks'te Clash Royale oynuyoruz. Bu tüm videolardan farklı bir video. Bu sefer facecam'li bir video çekmek istedim. Arkadaşlar BlueStacks'ten hmm, nedir bunun adı? Clash Royale oynuyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi. Arkadaşlar hemen unutmadan aşağıdan videoyu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Kanalıma abone değilseniz de abone olabilirsiniz. Oyuna daha yeni başladım. Daha yeni şey çıktı arkadaşlar. Destansı Goblin. Gördüğünüz gibi. Yok diyelim. seksen hasar çok iyi. Bunları yükseltelim. Arkadaşlar. Şövalyemizi üç yapalım. Kanayımızı yükseltelim. Ve iki oldu. Bunu alalım. Bunu alalım. Evet arkadaşlar, şimdi bunu kullanalım buraya. Ve bunu buraya. Kaç hasar veriyor? Dur. on sekiz yirmi hasar veriyor şu an. Saniye başına hasar yirmi, hasar yirmi altı. Hava kara çok hızlı, bir buçuk saniye. Menzili bir, bir saniye. Buna gerek yok. Ben bakalım. Evet arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Dur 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 dur. Bir şey diyor yine. Bin, bin alsam zaten şuna yetişmez ki. bin yüz yetmiş bir lira alıyor. Bunu da şunu vermek istemiyorum arkadaşlar. Böyle diyeyim. Bir maç yapalım. Hani puanım falan çıktı. Sizlerle başlayayım. İlk şeyleri, eğitimleri yaptım. Devamını sizlerle başlayayım dedim. Sesleri kıstım arkadaşlar. Çok gel bakalım. At. üç yüz. Kule gitti.
Evet, bitir bitir bitir. Helal olsun. Güzel. Gelsin. Gelsin. Gel oğlum. Gel oğlum. Gel oğlum. Bırak. At bakalım. Tek değil. İki attı. Şuraya bir tane döndürene kadar hasar verdi. Güzel. Güzel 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 güzel. Fıçıyı yersiniz. Fıçı güzel arkadaşlar. Çok işe yarıyor. Gördüğünüz gibi fıçı bitirir. Şunu öldürün lan, şunu öldürün. Hı, güzel. Sıra sende. Hadi bakalım. O bombacı. Sana güveniyorum. Güzel. Helal olsun. Gel. Gel hadi gel. Gelsene kardeşim. Hoppa. Vurdu. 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 Fıçı sayesinde güzel ilerlemeler kaydettik arkadaşlar. Alırsın hadi. Heh. Sen lan oğlum, ejderhayla bunlar dövüşecekse tek başına kaldı. Oha, oyun dondu. Hayır be, yapma şunu ya. Hadi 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 hadi. Hani onun kulesi daha mı az? Onun kulesi daha az şu anda, bırak. altmış saniye kaldı. Güzel. Çıkın. Fıçı gitti. Fıçı. Hadi. Hadi. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum yaparsın. Hadi oğlum, buraya bir tane atarsak. Hepsini yer. Hepsini yedi. Hepsini yedi. Bir tane alev atarsak. doksan bir kaldı lan. Lan doksan bir kaldı Allah'sı. Ve fıçıyı gönderdim arkadaşlar. Fıçı gitti. Fıçı gitti. Fıçı gitti. Fıçı yedi onları. Helal olsun fıçı. Oha, bizim kuleye geldiler. Biraz zor. Sana şöyle bir tane göndereyim istersen. Buraya da yana bir tane göndereyim. Biraz sana hasar versin. Ve galibiyet bizimdir. Galibiyet bizimdir arkadaşlar. iki bir yendik. otuz kupa güzel. otuz kupa aldık.
Çok iyi arkadaşlar. İlk maçımızdan kupa aldık. Biliyorsunuz arkadaşlar, ben kendime çekiyorum. Bu yüzden on dakika geçmeyecek şekilde yapacağım. Bu yüzden nasıl yapacağım? Videoyu şimdi bitiririm. Sonra videoyu tekrar başlatırım arkadaşlar. Bunları Camtasia'yla birleştiririm. Daha bitirmeyelim. Evet arkadaşlar, şimdi altı dakika olmuş. altı dakika yirmi beş saniye. Şimdi bitireyim arkadaşlar. Bunları Camtasia ile birleştireceğim. Ben hemen geliyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi yeniden videomuza başladık. Sandığımızı açalım. Bir maç daha. Zafer düşman kulesini yok et. Aynen arkadaşlar, düşman kulesine hasar verelim bence. Yani bilmiyorum, kulelere verelim de. Savunmayı da unutmayalım arkadaşlar. O prens bıraktı, bittik. Bittik abi, bittik. Oha, Pekka da bıraktı. Gönder gönder gönder. Yedi ya kule, yedi ya. Kule yedi ya prensle. Prensle Pekka tabi yer kuleyi. Ne sandın ya? Fıçılar da hadi. Hadi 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 oğlum. Hadi oğlum, güveniyorum hadi. Size güveniyorum hadi, helal olsun. Sen yürü. Şövalye sen yürü. Adam prense biriktiriyor parayı. Demedim mi? Kuleye gitti. Hadi şövalye lan. Hadi. Biz de bitireceğiz yani. Sıkıntı yok. Bize de. Abi ya, goblin fıçısı niye bıraktık? Olsun, bunlar gider. Yok yok, tamam iyi. Atmışız. İyi katmışız. Şimdi savunmaya bırakalım. Bir dev atarsak iyi olur arkadaşlar. Devimiz o kuleye de hasar verir. Şövalye atalım. Şövalye. Şövalye, şövalye, şövalye. Tamam. Şövalyeyle kapışın. Şövalye de güçlü kardeşim. Kendini prens doksan mı alırlar Allah. Helal olsun. Güzel, helal olsun. Vermeyin. Hadi vermeyin. Şimdi savunmadayız. Savunmadayız. Savunmadayız hadi. Allah aldılar. Alamaz. Alamaz arkadaş. Ver böyle. Ver bombayı. Saldırın lan. Hepiniz saldırın. otuz yedi saniye falan dayanırız arkadaşlar.
üçte üç mü yapacak yoksa? Hadi be. Ama üçte üç yapabilir şu anda. üçte üç. Oo. Evet arkadaşlar. üçte iki yaptık. Çok iyi arkadaşlar. Çok iyi. Neyse arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadar olsun. Facecam olarak ilk videomuz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.